Şimdi Particle sistemine kar yağdırma efekti yapacağız. Şöyle şöyle bu sol üstten doğru kar yağacak. Başlıyoruz. İlk başta efektten bir tane Particle System ekleyelim. Tamam mı? Şimdi ilk başta efektimize girip bu shape kısmından en önemli nokta burası, Edge veriyoruz. Edge verdiğimiz zaman bakın böyle bir şey oluyor. Şimdi her şeyden önce şunu bir yukarı kaldıralım. Tamam mı? Sonra bunu sıfır verelim. Bakın sıfır verdiğimiz zaman artık yukarı doğru yapmaya başlıyor. Sonra bunu yüz otuz diyelim. Tamam mı? Bunun scale'ini yok, bu değil. Bunun scale'ini nasıl arttıracağız? Heh, radius'tan arttırıyoruz. Şöyle. Tamam, her tarafa geliyor. Okey. Şimdi bakın sanki arkada yağıyor gibi. Onun sorting in layer'ını on yapalım. Her şeyin önüne geçsin. Ve Z'sini de iki yapalım. E on yapınca büyük ekrana bakalım.
Aslında güzel. Sanki yere düşüyormuş efekti veriyor. Yani böyle olabilir. Şimdi biraz bunun hızını arttıralım. Start speed. Bunu random yapalım. bir ila on olsun. Hani bazı karlar yavaş, bazı karlar hızlı düşüyor hesabı. Şimdi kar yağıyor ama tabii karlar yıldız yağar gibi yağıyor. Yani <clears throat> daha küçük olması lazım. O yüzden Start Lifetime'ı bu arada on yapalım. Artı Start Size'ı yine random yapalım. Şu random between two contiguous ile mesela sıfır nokta bir ile sıfır nokta beş arasında olsun. Yani çok küçük kar da olabilir, çok büyük kar da olabilir. <clears throat> Pre-warm dediğimiz zaman pre-warm şey işe yarıyor. Yani böyle yağmasını beklemiyor. Sanki direkt karın dışına, karın içine yoğun bir kar yağışını direkt çıkmışın gibi oluyor. Tamam. Şimdi biraz da şunun rengiyle oynayalım. Yine bu tek renkte de iki renk verelim. İlk renk beyaz olsun. İkinci renk ise birincisi transparantını şöyle bir yarıya çekelim ortalama. Biraz da şöyle artık bu renk hafif grimsi gibi. Tamam.
Şimdi bu kar yağışımızın biraz hızını arttıralım, yoğunluğunu arttıralım. Mesela buraya elli dersek, hatta yüz dersek çok daha yoğun bir kar yağışı olur. Bir de buna şurada noise var. Noise eklediğimiz zaman şurada fırtına efekti yapıyor bak. Düz yağıyor aşağı doğru, sakin. Bu biraz daha rüzgarlı. Hiç değiştirmeyeceğim ayarını. İşte burada gücünü, mücünü, zartını, zurtunu ayarlayabiliyorsun. Ama bence şu anda şu gayet güzel. Sanki bir fırtına varmış, tatlı bir fırtına varmış gibi. Şimdi şöyle gayet iyi artık. Bunun işi bitti. Bunun adına Snow Effect diyelim. Hatta bunu kontrol, şimdi S yapıyorum, kaydettim. Kontrol C yapıyorum. Ve menüye geliyorum. Burada kontrol V yapıyorum. Bakın. Menü şu anda kontrol S yaptım. Daha tatlı oldu. Daha güzel oldu bak. Play. Ölelim. Restart. Menü. Süper.